Ja, Mama, ich kann jetzt nicht. Hallo, mach doch selber dein Zeug.
Değerli misafirler, hepinize hoş geldiniz der, saygı ve sevgiyle selamlarım.
Sessizlik lütfen.
Şimdi lütfen sessiz olalım. Şimdi Çanakkale diyoruz, Çanakkale'yi duyuyoruz, dinliyoruz. Nedir Çanakkale? Yani şimdi Çanakkale'yi hepimiz defalarca izledik, duyduk da. Neyin nesidir? Çanakkale Savaşı neden çıkmıştır? Se- sebepleri nelerdir? Kısa ve öz olarak size bunları izah etmek istiyorum. Şimdi değerli misafirler, Birinci Dünya Savaşı petrol savaşlarıydı, ekonominin yayılması savaşlarıydı. Birinci Dünya Savaşı döneminde İtilaf devletleri dediğimiz başını İngiltere'nin çektiği Fransa, Avustralya, Avustralya, Yeni Zelanda, İngiltere sömürgesi olan Hindistan. Şimdi ekonomik devrimini tamamlayan bu ülkelerin yayılması gerekiyordu. Birinci Dünya Savaşı dönemi. Rusya yardıma ihtiyacı vardı. İngiltere'nin ve Fransa'nın Rusya'ya yardım götürmesi gerekiyordu. Gidecek tek yol Çanakkale Boğazı'ndan geçmekti. İstanbul Boğazı'nı alıp Karadeniz'e açılıp Rusya'ya yardım götürmekti. Ekonomik ve siyasi durumda zor durumda olan Rusya'nın yardıma ihtiyacı vardı. Bu sebeple ilk geçilmesi gereken nokta Çanakkale Boğazı'ydı. Hani yedi düvel diye duyduğumuz, yedi düvel dediğimiz bütün dünya devletleri toplanıp da saldırdı dediğimiz, başını İngiltere'nin çektiği
Şuraya geçeceksin bir dakika.
İngiltere, Fransa, Hindistan, işte İngiltere'ye bağlı Hindistan, Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan toplanan Osmanlı ordusunun kat kat daha fazla gücüne sahip, kat kat daha fazla donanma gücüne, askeri, her konuda. Yani kat kat büyük bir e, güçle Çanakkale Boğazı'na kırk, kırk altı, kırk altı gemiden oluşan donanmayla saldırdılar. Amaç İstanbul Boğazı'na gelip Rusya'ya geçmekti. Ama Çanakkale Boğazı'nda Osmanlı ordusunun, Türk ordularının tabii ki çelik gibi mukavemetiyle karşılaştılar. Savaşın ayrıntılarını anlatmaya gerek yok. on dokuz Şubat'tan yirmi beş, on dokuz Şubat on sekiz Mart arası aşağı yukarı bir ay süren Şiddetli çarpışmalardan, e, deniz savaşından sonra on sekiz Mart Deniz Zaferi dediğimiz on sekiz Mart'ta gemileri çekildi. Öyle bir iman gücüyle, öyle bir vatan sevgisiyle savaş verildi ki bazı kaynaklara göre iki yüz yetmiş kilogram, bazı kaynaklara göre iki yüz on beş kilogram olan mekanizması bozuk olan topun ağzına top mermisini insan gücüyle kaldırıp da topun ağzına sürmesi bir mucizedir. Bu eşyanın tabiatına aykırı, bir insan gücü iki yüz kiloyu kaldırması mümkün değildir. Bunu kaldıran güç nedir? Oradaki bir atışla, bir geminin isabetiyle savaşın kaderi değişmiştir. on sekiz Mart günü geldiğinde düşman gemileri çekilmek zorunda kalmışlar. Kısa ve öz, öz olarak söylüyorum. Kısa bir aradan sonra yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş tekrar düşman kuvvetleri toplanarak Gelibolu Yarımadası'nın altı değişik noktasında asker çıkardılar. Kara savaşları başladı. Kara savaşlarını anlatmakla bilmiyorum artık anlatılmaz. Şimdi zaten görüyoruz. Orada bir e, insanın fiziki gücü söz konusu değil. Evliyaların yardımı, Peygamber Efendimizin yardımı, hepsinin yardımı. Yani en azından şuradan kendi bir pay için iki yüz on beş ya da iki yüz yetmiş kilo bir topun kaldırılması mümkün müdür? Şimdi nur içinde yatsın Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nın bir kıtasında der ki: kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı ısıtsan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Değerli misafirler, Türk ordusunda, Osmanlı ordusunda artık ne derseniz deyin, öyle bir vatan sevgisi, öyle bir iman gücü var ki Allah bütün canımı, her şeyimi alsın ama beni vatansız bırakmasın. Niye? Vatan kutsaldır. Vatanımızda camilerimiz vardır, ibadethanelerimiz vardır, yuvamız vardır, ailemiz vardır, mahrem hayatımız vardır. Bu bilinçle, bu inançla destanlar yazmışlardır. Bu aksi takdirde eşya, eşyanın tabiatına göre kendinden kat kat üstün bir güce karşı koyması mümkün değildir. Böyle bir iman gücüyle Çanakkale geçilememiştir. Çanakkale Savaşı kazanılmıştır. Ne, neticeleri Rusya'nın yıkılmasıdır. İki, Birinci Dünya Savaşı'nın iki yıl daha uzamasıdır.
Daha ileride verilecek olan Kurtuluş Savaşı'nın yollarının açılmasıdır. Bugünkü kurduğumuz Cumhuriyetimizin kurulmasının yollarının açılmasıdır. Değerli misafirler, Çanakkale, Çanakkale deyince orada başka şeyler olmuştur. Öl, ölmeden mezara konulmuştur. Yani şimdi çocuklarımız da belki o Çanakkale şimdi var mı söyleyecek mi?
Hocam söyleyecekler.
Şimdi ya ben söyleyecek fazla söz bulamıyorum. Oradaki iman gücü Çanakkale Savaşı'nı bize kazandırmıştır. Hepsinden Allah hepsini cen-, mekanı cennet olsun. Hepsine Allah gani gani rahmet eylesin. Onların sayesinde biz bu vatanda varız.
Hayır yok yok çekmiyorum.
Camilerimizde ibadetimizi ediyoruz. Onların sayesinde vatanımızda özgürce yaşayabiliyoruz. Saygılar diliyorum.
Öyle mi? Sen öğretmensin, iyiydin.
Hazırlanmadım yani.
Abuzer abime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Ben bilsem konuşma konuşma hazırlayamam.
Ee, Eray Kaleci kardeşimden bir şiir rica edeceğim ben. Eray gel bakalım. Hocam Umre'ye gitti ama ben varım şimdi. Haydi bakalım paşam.
Çanakkale Zaferi. Her şeyi hesaplayıp yurdumuzu böldüler.
Tamam sen oku, ben de.
Bizi yok etmek için sürülerle geldiler. Türk'ü tanımadılar, gafletlere daldılar. Mehmetçiği görünce kanı dondu kurudu. Mehmetçik şehit oldu, vatanını korudu. Düşmanlar tekniğiyle işin kolay sandı. Her taraf cehennemdi, ateş, barut ve kandı. Çanakkale geçilmez, o ne müthiş destandı. Can verdi Mehmetçikler, vatanını korudu. Ya ölüm ya istiklal, buydu şartı şurtu. Cephede her yer müthiş, kan barut kokuyordu. Mehmetçik mermisiz süngüyü takıyordu. Ölüme emir almış, dualar okuyordu. Taarruz için değil, ölmek için yürüyordu. Düşmanla dehşet saldı, vatanını korudu. İşte böyle ölüm, ölümsüzlük bilmişler. Ne engin iman gücü, ölürken de gülmüşler. Anladı ki düşmanlar yanlış yere gelmişler. Onlar aynı anda büyük korku bürdü. Bizim şehitler ölmez, onlar öldü çürüdü. Der Mikdati askerin her biri bil ki zahid, cengaverce savaştı, vatan uğrunda şehit. Kazanmayı bildiler, imanlarıyla ahit, şad olsun ecdadımız, vatanını korudu, ölen düşmanları da Mehmetçikler kırdı, ruhları şad olsun.
Alkışlayalım lütfen. Ağzına sağlık Eray. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, sıradaki şiirimizi de Arda'dan rica edeceğim. Arda gel bakalım.
Auf geht's, Arda! Dabei sein ist alles.
Abi şiir okumayacak mı? Tamam oldu, teşekkür ederim. Sonra okuruz. Bir daha sorayım. Beş kıtalı şiir hazır mı çocuklarım? İsimler yok burada ama. Evet, İstiklal Marşımızın beş kıtasını okuyacak çocuklarımızı bekliyorum buraya. Gelin bakalım paşalar, pehlivanlar.
Wieso, wieso dürfen wir dieses Jahr nichts machen?
Evet çocuklar, buyurun. Bak, bekle, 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 bekle. Şu elini tut. Bak panik yapma, yavaş.
Stell dich doch prügel dich durch, Hamid, und dann nimmst du auf.
Düğmeyi şöyle bırak, bu böyle dursun, oku şunu.
Nimm doch die Kinder auf.
İstiklal.
Ja, kann ich nicht.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. E, o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benimdir ancak. Kalkma, kurbanın olayım. Çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bugün. Ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkıdır hak, milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, alçaklarını bırakma sakın. Siper et bizleri. Bu hayatın can akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Kim kim bilir belki yarın, yarından da yakın dedikten sonra ben duramadım. Devamını getirmek istedim.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme kanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ağzına sağlık Abuzar abim, çok teşekkür ediyorum. Ha. Sıra bize gelmiş, hazır olalım. Bir saniye. Kompozisyonlardan sonra Tuana'yı alalım. Şimdi mi alalım? Ee, Tuana Teber bize güzel bir şiir okuyacak. Gel bakalım Halil amcasının bir denesi. Şöyle. Alabilecek misin?
Bir yolcuya, dur yolcu, bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek, Anadolu'da istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğulduğu sele, mübarek kanın aktığı yerdir. Düşün ki harş olan kan kemik eti yaptığı bu tümsek, amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Aferin bir tane. Çok teşekkür ediyorum.
Değer, değerli misafirler, şimdi programımızda ben ve Abdullah Teber arkadaşım konunun ehemmiyetini bildiren duygular, kompozisyonlar okuyacağız. Ben nasıl olsa konuşmaya başlamışken devam edeyim. Ondan sonra Abdullah'a bırakayım yerimi. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herkes bizi tanıyor. Ortaokul döneminde üç yıl boyunca, toplam altı, üç dönem boyunca yıllık ödevim benim Çanakkale Savaşları'ydı. Allah da nasip etti, gittik Çanakkale'den de evlendik. Yani nasip bayağı bir Çanakkale'ymiş. Bir askerliği orada yapmadık. Askerliği zaten yapmadık. Ben kendi adıma çok kısa ve şunu söyleyebilirim ki, benim köyüm Uşak Banaz Paşacık Köyü, Dumlupınar'da binlerce şehidin düştüğü Zafertepe'ye sadece ve sadece on kilometre. Sadece tarihten kendi babaannemden anlatacak olursam, büyük babaannem, büyük ebem şive gereği babaannemi tam tamına altı ay boyunca sandıklarda babaannemi saklamış ki Yunan askerleri babaanneme, hatta köyde genelde bütün kızlar o dönemin sandıklarda saklanmış ki Yunan askerleri kötü bir şey yapmasın diye. Benim geçmişim böyle. Ben kendi adıma gurur duyuyorum. Çanakkale'den de evlendiğim için orayı da gezme şansını çok buldum. Allah'a hamd ediyorum ki böyle bir milletin torunlarıyız. Yani söyleyecek başka bir şey yok. Daha sonra da Abuzer abim anlattı. Ben hemen bir hazırlık yapmıştım. Önce Çanakkale Savaşı'nın nedenlerini iki not geçeyim ben. Tekrar tam olarak kafamızda kalsın. İtilaf devletlerinin Çanakkale Boğazı'nı geçerek savaştan çekilmesini istemediği Çarlık Rusyası'na ekonomik ve askeri yardım götürmek istemeleri. İtilaf devletlerinin Boğazları ve İstanbul'u alarak Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak istemeleri. İtilaf devletlerinin savaşı kısa sürede sonuçlandırmak, sonuçlandırmak istemeleri. İtilaf devletin, devletlerinin Balkanlardan ittifak devletlerine yeni bir cephe açarak, yani Osmanlı'nın bulunduğu ittifak devletleri, Balkan devletlerini kendi yanında savaşa sokmak istemeleri, İtilaf devletlerinin Balkanlarda açacağı yeni cephe ile ittifak devletleri arasındaki bağı koparmak istemeleri. Bu sebeplerden dolayı başlayan savaşın, Çanakkale Savaşı'nın sonunda da sonuçlar olarak Birinci Dünya Savaşı'nın iki yıl kadar uzamasına sebep olmuştur. İngiltere ve Fransa'dan yardım alamayan Çarlık Rusya'sında Bolşevik ihtilali çıkmış, Rusya savaştan çekilmek zorunda kalmıştır. Yani bir devrin battı, bir devrin başladı. Sovyetler Birliği'nin başlaması oldu. İngiliz ve Fransız donanmaları büyük ölçüde zarar görmüştür. Mustafa Kemal'in bu cephede gösterdiği başarı, askeri dehasını ortaya koymuş ve Kurtuluş Savaşı'nın lideri olmasında etkili olmuştur.
Çanakkale Zaferi milli mücadele ruhunun doğmasında etkili olmuş, Osmanlı Devleti'ne saygınlığını arttırmıştır. Ve maalesef maalesef ki çoğu nereye geldiğini bilmediği halde yaklaşık beş yüz bin evlat oradan da buradan da şehit düşmüş, vefat etmiştir. Zamanında hazırladığımız ödevlerden biri, biriydi bu. Çanakkale yiğitleri. Gittiler ve geri dönmediler. Onlar da özlediler. Hasretle, hüzünle şafak saydılar. Şafak bitmedi onlar için. Onların şafağı ölüme yolculuk yapıyordu. Oğullarına komutanlarının adını koydular. Üç aylık, belki de üç günlük bebeklerini görmeden gittiler. Çocuklar,
Lütfen sessiz olalım.
yarenleri onları beklerken onlar dönülmez yola koştular. Hepsi gençti. Hepsi çocuktu. Çelik çomak oynamak için çayıra kaçan çocuklar vatan için çomağı bırakıp cepheye koştular. Onlar bu vatanı ana gibi, baba gibi, yar gibi sevdi. Cepheye anne kucağına, oyuna koşar gibi koştular. Kimileri gizlice ağladı. Kimileri elinde tüfek ile kederlendi. Çocuk da onlar, korkarlardı tabii. Anneleri yoktu ki yanlarında, kabustan korkunca evladım diye sarılacak. Hem çok korkuyorlardı hem de cesaretleri vardı. Ölürlerse vatan sağ olsun, ölmezlerse ben geldim anne diyeceklerdi. Şair boşuna dememiştir. Sana dar gelmeyecek makbarı kimler kazansın? Gömmeli, gel seni tarihe desem sığmazsın. Nasıl sığsın onca kahramanlık hikayesi, onca geride bekleyen yaşlı göz. Hangi kitaba sığar? Hepsi, hepsi vatan sağ olsun dedi. Geri dönenler olmadı, oldu. Kimin kolu yok sarılmaz, kiminin bacağı yok sevdiğine koşamaz. Vatanın her karış toprağı için kan döken yiğitler, borçluyuz onlara. Gençlik, çocukluk, yaşayamadıkları babalık, biz onlara bir yaşam borçluyuz. Biz olur muyduk onlar olmasa? Güle oynaya gidebilir miydik okullarımıza? Bir okulumuz bile olmazdı belki. Hani deriz ya, çocuk öyle her şeyi bilmez. Onlar tahmin edemeyeceğimiz kadar bilgiliydiler. Her şeyin, her şeyin üzerindeki sorumluluğun farkındaydılar. Sorumluluk yük değildi. Çünkü sorumluluğun vatan olduğunu bilmekteydiler. Vatanı kurtarmak sorumluluk da değildi. Bir borçtu ve hiçbir borçlu gitmedi.
Ne bir eksik ne bir fazla. Hepsi ödedi borcunu hiç gocunmadan. Öyle geceler geçirdiler ki cephede sanki büyüdüler orada. Bazen çocukları akıllarına geldi. Mermileri oyuncak sandılar. Bazen anneleri rüyalarına girdi. Onlar on beş yılda büyüyemeyen çocuklar iki üç ayda Çanakkale'ye yiğit oldu. Canla başla düşmana karşı ayakta durdular. Onlar hem şehit hem yiğit hem de gurur oldular. Kolay olmasa gerek çıkamayacağını bildiğim bir yola girmek. Çok kolay oldu onlar için. Bir an, bir an olsun geriye dönmeyi düşünmediler. Onlar için söylenecek çok söz var. Onlar anlatılmakla bitmez. on sekiz Mart yıl bin dokuz yüz on beş, bir zafer var ki dillere destan. Öyle analar var ki kuzusunu yitirmiş gözleri kan çanağı. Öyle yarlar var ki aldığı nefes kalbine yük. Öyle mezarlar var ki binlerce ve birbirinin ardı sıra. Öyle bir bayrak var ki rengini sevenin kanından almış. Öyle bir vatan var ki sevinsin mi üzülsün mü bilemiyor. Vatan şehidine özlem duyarken analar kuzularına ağıt yakıyor. Adetmiş evlenen asker, evlenenle asker olana kına yakılırmış. Analar evlatlarını kuzum diye severmiş. Kınalı kuzuların kanı deniz olup düşman üzerine döküldü. Düşman feleğini şaşırdı. Bağrı yanan analar nelere, nerelere gitsin? Bilirim bu vatan toprağının altında da üstünde de mutlusun, onurlusun ve kahramansın. Ben ise ellerini ve ayaklarını öpmeye özlem duymaktayım. Silah tuttuğun mübarek ellerin, düşmana karşı koştuğun mübarek ayakların öpülmeyi hak ediyor. Sana kurşun sıkan düşmanın bir daha kurşununu göremesin. Şehidim, emanetin başımın tacı. Gönlün acabalara düşmesin. Bir gün seni görme şerefine erişirsem bana hesap sor. Vatanı, vatanımı hatırımdan çıkardığım her saniye için. Teşekkür ediyorum. Ve şimdi de Abdullah Teber arkadaşımdan bir kompozisyon rica ediyorum.
Öncelikle herkes hoş geldi. Şehitlerimizin ruhu şad olsun diyorum. Kısa bir dipnot hazırladık. Ee, onu okumak istiyorum. Zaferin adı Çanakkale. Çanakkale Zaferi yedi asır üç kıtaya hükmeden Büyük Osmanlı'nın son zaferi, yeni kurulacak Türk Devleti'nin de temellerinin atıldığı zaferlerden biridir. Batılılar hasta adam dedikleri Osmanlı Devleti'ne son darbeyi vurmak için yüklendiler. Zaferden emindiler. Önce boğazları geçecek, sonra da İstanbul'a gireceklerdi. Ama hesaplamadıkları bir şey vardı. Mehmetçiğin kanıyla örülecek olan bir duvar Çanakkale.
Savaş sadece topla tüfekle değil, bir iman ve inançla yapılıyordu. Onlar bunu bilme, bilmedikleri için zafere kesin gözüyle bakıyorlardı. Ama karşılarında Türk milleti Mehmetçik idi. Kolay kolay toprak bırakır mı? Her biri kanının son damlasına kadar savaşacak ve bu topraklar bizimdir, çekilin gidin diyecekti. Yoksa atalarının ihanet etmiş olacak ve on yedi kişiyle kurulan bir ulus tarihe gömülecekti. Nitekim savaştılar ve büyük zafer ortaya çıktı. Adı Çanakkale Zaferi. Çanakkale, insanlıktan soyutlanmış olanların Mehmetçiğin verdiği iyilik ve insanlık dersidir. Her biri bir iyilik meleği olan Türk insanı savaşta bile düşmanına bir insan olduğunu unutmadı ama düşmanlar yaralı askerlerimize bile silah sıkmaktan çekinmediler. Biz de onların yarasını tedavi ettik, her yardımı yaptık. Yine de barbar olan, kavgacı olan biz olduk. Tarihi şan ve şerefle dolu olan Türk milleti Mehmetçik yine büyük bir zafer kazandı. Hem de yardım için insanlarla savaştığını unutacak kadar, düşmanını dostu olarak görecek kadar büyük insanlık dersleriyle. Kısacası Çanakkale, tarihi şan ve şerefi dolu olan bir ulusun kazandığı son zaferlerden biridir. Bu zaferin adı Çanakkale, mimarı Mehmetçik, temsilcisi Türk milletidir.
Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.